Calf kaslarını ya da herhangi bir kas grubunu geliştirebilmen için full açıda yeterli yüke maruz bırakman gerekiyor. Herhangi bir kası full açıda çalıştırabilmek için de esnekliğinin yeterli seviyede olması gerekiyor. Herhangi bir kası ağırlığa maruz bıraktığımızda kas lifleri daha da sertleşir ve gerginleşir. Dolayısıyla esnekliğini kaybeder. Bu yüzden antrenmandan önce dinamik esneme ve mobilite hareketleriyle eklemin hareket kabiliyetini ve kasın elastikiyetini arttırıyoruz. Daha geniş açıda, daha rahat, özgürce hareket eden kas daha güzel gelişecektir. Aynı zamanda sakatlıklara karşı da daha güvenli hale gelecektir. Kas gelişiminin bu kısmını görmezden gelmeyin.
Kaslarınızı full açıda çalıştırabilmeniz için belli bir hareket açısına sahip olmanız gerekiyor. O yüzden antrenmanın sonunda static stretching, yani pozisyona girdikten sonra, kasını uzattıktan sonra birkaç saniye bekleyip minimum 5 saniye, 10 saniyeden fazla yaparsan daha iyi olur. Antrenmandan önce de bunu biraz daha dinamik şekilde mobilite egzersizi olarak yapabilirsin. Kaslarını esnettiğinde daha gevşek hale gelecek. Biz antrenmandan önce kaslarımızın gevşemesini istemiyoruz. Antrenmandan sonra static stretch yapıyoruz. Bu yüzden antrenmandan önce mobilite hareketlerini daha dinamik, 2-3 saniye esnetip tekrardan rahatlat, 2-3 saniye esnet, tekrardan rahatlat şeklinde kasın esnekliğini arttırabilirsin. Eklemin hareket açısını genişletebilirsin geçici süreliğine. Daha sonra calf raise yaparak kaslarını full açıda çalıştırabilirsin. Herhangi bir kas grubunu geliştirmek için ihtiyacın olan şey birincisi full açı, ikincisi de yeterli yük. Kas uzadıkça, full açıda aktive oldukça ve yeterli yüke maruz kaldıkça gelişir.